Brezilyalı kullandı serbest vuruşu. Seken top Veysel ve gol!
Veysel Sarı 25 Temmuz 1988 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Futbola Beyoğlu Yeni Çarşı Spor'un altyapısında başlayan genç oyuncu ardından 2007 yılında İstanbul Amatör Lig ekiplerinden Dikili Taş Spor Kulübü'ne transfer oldu.
Orta alana gönderdi Veysel.
Bir yıl sonra da Beylerbeyi'nin yolunu tuttu.
Veysel Sarı sert bir şut, harika bir gol!
Gösterdiği performansla birçok Süper Lig ekibinin transfer listesine giren Veysel, 2009-2010 sezonunda Eskişehirspor'a transfer oldu.
Mükemmel bir gol! Müthiş bir gol atıyor Veysel. Harika bir gol geliyor. 90+1'de. 90+1.
2009-2010 sezonunda 11, 2010-2011 sezonunda ise 14 maça çıkan Veysel, artık Eskişehirspor'da daha çok forma şansı bulmaya başladı.
Gol Veysel Sarı. İşte Teyo.
Ortayı kesti yere, kafa vuruşu. Şimdi bir vuruş ve gol! Gol, gol, gol!
2011-2012 sezonunda tam 39 maça çıkarak müthiş bir istikrar yakalayan genç oyuncu, 2012-2013 sezonunda ise bu sayıyı 41'e çıkartarak başarılı performansını sürdürdü. Eskişehirspor formasıyla 9 gole imza atan Veysel bu sezonsa 16 maçta forma giydi. Veysel Sarı 2011 yılının 1 Haziran'ında Lübnan, 6 Haziran'ında ise Danimarka ile oynanan özel karşılaşmalarda ilk kez Türkiye A2 milli takım forması giydi. Başarılı oyuncu 2013 yılında ise ilk kez Abdullah Avcı tarafından A milli takıma çağrıldı. İlk maçına 28 Mayıs 2013'te Letonya karşısında çıkan Veysel Sarı bu maçta bir de gol kaydetti.
Şimdi uzak mesafe, sert bir vuruş ve gol! Veysel ilk milli maçında ilk golünü atıyor. 59. dakika. Bravo Veysel.